Selamlar dostlarım. Nasılsınız? Bugün Valorant'ta Pearl haritasındayız. Viper ile bu haritada nasıl kolayca oyun kazanırsınız? Bunun için çok basit bazı line-up'lar var. Hep beraber bunları inceleyeceğiz. Dilerseniz videoya geçebiliriz. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, ilk olarak A site line-up'ını göstereceğim. Şu köşeye geliyorsunuz. Skill'inizi alın elinize. Ulti işaretinin sol sağ köşesini şuraya tam denk getirmeniz lazım. Sonra atıyorsunuz bir tıkla. Bu şekilde side'a düşüyor.
En iyileri bu mu?
Mükemmel.
En basit line-up'lardan biridir. Öğrenmesi de çok kolay.
Mükemmel bir line-up. El kazandırır.
Evet arkadaşlar. İkinci line-up'ımız A site için. Bu sefer bombayı kapalıya kurduğumuzu farz edelim. Yine aynı köşeye geliyorsunuz. Ama bu sefer enerji barınızın köşesine tam şu tahtanın köşesine denk getirmeniz gerekiyor. Bu şekilde atıyorsunuz. Ve böylece round'u kazanabilirsiniz kolayca. Evet arkadaşlar, sıradaki line-up'ımız B site için. Bu sefer buradaki kutunun buraya spike kurduğumuzu farz edelim.
Spike yerinde.
Bu da oldukça etkili line-up'lardan biri ve yapması çok kolay. Buradaki kapının köşesine geliyorsunuz. Tam şuraya cam barınızın şu köşesindeki çizgiye denk getiriyorsunuz. Bu şekilde direkt kutunun köşesine gidip rahat bir şekilde oyunu aldırabilirsiniz takıma.
Ama hani kahraman olacaktın?
Evet arkadaşlar, şimdi B side'ı kolayca nasıl kapatırız onu göstereceğim. Buradan ilk başta direkt duvarınızı bu şekilde atabilirsiniz. Ardından güzel bir Q line-up'ı göstereceğim size. Bu şekilde buraya geliyorsunuz. Şuradaki lambanın tam şu köşesine aim koyuyorsunuz. Ve bir kere zıplayıp atmanız yeterli. Bu şekilde tepeye düşüyor.
Zehir küreden salınıyor. Zehir yükseliyor.
Ve side'ı kolayca ele geçirebilirsiniz.
Spike yerinde. Zehir devre dışı. Zehir perdesi. Bunu ben istemiştim. Değil mi?
Evet dostlarım, sıradaki line-up'ımız B site'da kapalı bomba kurmak için. Bombayı buraya kurduğumuzu farz edelim.
Spike yerinde.
Yine aynı kapı köşesinden atacağız line-up'ımızı. Buraya geliyorsunuz tekrardan. Şu mouse işaretinin köşesini tam şuraya denk getirmeniz lazım. Bu şekilde attığınız zaman bir tane daha atalım. Tam bombanın kurulu olduğu yere düşüyor. Ve round'u kolayca alabilirsiniz bu şekilde.
Güzel bir line-up.
Evet arkadaşlar, sıradaki line-up'ımız A site'dan mid'e giden tarafta. Tekrar bir köşeye geliyorsunuz. Şuraya aim koyacağız. Aim'inizi şuraya alın. Sonra şu sağ alttaki çizgiyi tam o köşeye denk getirmeniz lazım. Bu şekilde atıyorsunuz. Buradan mid'den gelen adamlar sizi göremiyor ama siz onları rahatça vurabilirsiniz.
Çamura.
Evet arkadaşlar, sıradaki line-up'ımız A side'ı kapatmak için tekrardan bu bariyerin köşesine geliyoruz. Şuradaki lambaya aim koyacağız. Evet. Şuradaki lambanın üstündeki daireyi görüyorsunuz. Enerji barımızın köşesini tam oraya denk getireceğiz. Bir kere atacağız. Bu şekilde karşıyı Q ile kapatabilirsiniz. Aynı anda köşeyi de kapatırsanız site tamamen kapanıyor. Bu şekilde A side'ın kontrolünü tamamen ele alabilirsiniz.